Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Who's at the Door oynuyoruz. Evet, başlattım hemen oyunu ve kaydı açtım. Diyor ki ben bir psikiyatri hastasıyım. Bulanık halüsinasyonlar ve sesler günlük hayatımın parçası. Ama son zamanlarda bu halüsinasyonlar daha uzun sürüyor. Artık ilaç almazsam gitmiyorlar. Gerçeklik ile illüzyon arasındaki sınır daha da bulanık. Aa, yeter be. Çok okuduk. Yeter. Geç, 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 geç. Tam her gün tuhaf yüzlerle sahip bana ilaç getiriyor. Artık onlar gerçek mi halüsinasyon mu anlayamıyorum. Oyuncak bebek zihnimi sakinleştiren tek şey ne demek? Tamam. Anladınız arkadaşlar işte siz. Telefon çalıyor.
Your symptoms are gradually improving.
Oh yeah.
After just eight more days of treatment, you should be able to return to your normal life.
İyileşiyormuşuz. Sekiz gün. Yes be.
However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening.
Oh shit.
In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room.
Hmm.
Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Nice. E peki ben bunun halüsina... Oo. Yalnız sikintili bir yere geldik bak. Evet. Ne diyor? Her gün halüsinasyonlardan acı çekim gelen şu tür kaybolmayanlar, beni kovalayanlar ne? Eğer gitmişse beni ziyaretçiden ilacı al. Ne demek? Beni birileri mi kovalayacak? bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz. Bu ne? Halüsinasyonlar kaybol... Ben bunu nasıl ki bırakacağım? Heh, tamam. Kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyon gel geçmezse bunun yerine ilaç al. Ha tamam, okey. Normal paranormal zart zurt bulma oyunu. Bu, bu ne? Bebek. Okey. Yalnız burası çok korkunç bir yer. Ben halüsinasyonlar. Ha. Okey. Anladım abi. Evet. Kapı çalıyor. Ay. Dedim karanlığa doğru gidiyorum. Niye? Bu ne abi? Tövbe. Ben yokum arkadaşlar. Acaba kend... Ya geldik be. Kim gelmiş? Onun Tövbe estağfurullah. Öyle pat diye girmeyi beklemiyordum. Bu ne şimdi? Korkunç bir şeye benziyor bu. Aç yani açmam mı lazım bu halüsinasyon? Ama başta şey diyordu. Garip suratlı insanlar görüyorum falan diyordu. Bilmiyorum, aç, açtım. İnşallah ölmem.
Ha, ilaç verdi bana. Tamam. E, geçtik yani günü. Bu kadar mıydı? Okey. Bir şeyler konuşuyor. Tövbe estağfurullah. Geçmeyecek mi bu sesler? İlaç mı içmem lazım? Bebek tamam, arıyorum onu, lütfen çık kafamdan. Fotoğraflar falan aynı. Bir şeyler de böyle her şeyden şüphe etmeye başlayacağım şimdi. Yani şunun da bunu zaten benim hafızam zayıf. Anasını satayım, oynadığım oyuna bak. Ben gerizekalı mıyım acaba? Işıkları elleyemiyorum. Hafızam zaten zayıf anasını satayım. Yok abi, burada da bir değişiklik yok yani. Ya bebek bebek de bulamayacağım muhtemelen ben evde. Troll yani. Saat. Allah'ım tövbe bismillah. Gelme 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 git.
Gelme, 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 gelme. Komutanım, komutanım gelme, gelme, gelme. Hayır, hayır, tuzak, tuzak, tuzak.
Git git. Ne yapıyor? Kapıya mı bakıyor? Lan kapıya ben bakardım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Of. İlaç içeceğim ben. Bırak beni. Gitmedi sonuçta. Allah Allah. Ama geçtik lan günü. Kapıdan içeri girip tuvalete saklamayı falan düşünmüştüm ama olmadı öyle bir şey yani. Ha, şu bebeğin kafasını şuraya taksak ya mesela. Niye yapamıyorum ben onu? Çok korktum niyeyse açarken kapıyı. Bu ne? Kapat ya. Bu halüsinasyon mu? Ne bu? Bu ne? Niye hiçbir yere açamıyorum? Bir şey mi yapacak bu? Ananı! Gelme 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 git. Geliyor mu? Gelme! İlaç iç.
Uf. Altıma sıçtım. Evet. Dördüncü günü de geçtik. Uf. Çok korktum. Bu ne? Burada böyle bir şey yoktu. Hospital falan. Tanıdığım biri olabilir mi? Aa! Tövbe bismillah. Git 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 git. Allah'ım ne olur gitmiş olsun. Ne olur gitmiş olsun. Of. Gitmiş. Of. O neydi be? Altıma sıçtım. Of. Daha çok korkamazdım ya. Ya bebek kafası falan demişti ama ben kafa demedi de ben öyle düşündüm yani, o kafası eksik olduğu için. Herhalde kapıyı açacağım gitti çünkü gitmezse ilaç iç demişlerdi bana. Bakalım kapıdakine bir de. Ah yanım. Oğlum ben gene korktum bundan ya. <laughs> O kadar yakın olmasını beklemiyorum. Heh, oh. Gülmesi iyi oluyor herhalde. Heh, altıncı gün. Uf, çok korktum ya. Evet. Hala bebek bulamadık bu arada. Acaba tam bebek mi bu? Bu ne? Şurada da böyle bir şey yoktu. Bu ne? Ha, kabak lan. Lan git git. Git. Eğilebiliyorum hala. Tamam bunu buraya. Tövbe estağfurullah. Aa, bu direkt otomatik takılmış zaten. Ya gerizekalı mısın oğlum? Tabii ki hayaletin. Oyuncak bebek sence gerçekten konuşabilir mi? Mal mıdır nedir? Bu gitmiyor bu arada. Bu gerçek mi? Ya bu gerçek değil çünkü az önce böyle bir şey yoktu, ben eminim. Gitmiyor. Işığı falan da kapattım. Ay bir an kilitlendi zannettim. Çok korktum. Ben içeceğim. Zaten şimdi. Bence yalan da o yani. Öyle bir şey yok çünkü orada. Allahu Ekber. Babalar bölümleri geçer. Bu ne? Burada böyle bir şey var mıydı? Ha, az önce salak bebeğin bize söylediği.
Bakın va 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 va. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Aynen. Orta. Orta ne lan? Vücudunun ortasını elde ettik. Evet, burada bir şey yok. Bura normal. Bunlar normal. Kesin şu, şu şerefsiz var ya. Peki bir zaman baktığım zaman ona böyle pat diye gözlerini açacak ve altıma sıçacağım muhtemelen. Ee, balıklar. Burayı açarken korkuyorum artık. Aa, burada da bir şey yok. Okey. İnşallah şu ışığı açtığım zaman bir şey çıkmaz karşıma. Çok korktum. Bakalım. Burası da normal. Burası da normal. Arkamdaki ışık kapanınca çok korktum aniden ama. Tabii. Otomatik ışık orası. Unuttum onu. Tam bir şey yok o zaman. Açıyorum kapıyı. Korkmayayım lütfen. Anam! Niye ya? Niye ya? Niye? Aa, birinci güne geri döndüm. Hayır. Çok korktum lan. Niye ki? Acaba kapıyı da mı bakmam lazımdı? Neyi, bir şey mi kaçırdım? Acaba yazılara da mı dikkat etmem lazım? Çincem yok ki benim. Bunlar normal, bunlar aynı. Bu da aynı. Telefon, çiçek. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Okey, burası da aynı. Bu ne? Bunun için bir şey mi olacak? Bir şey mi gördüm? Hayır. Sadece salağım. Burada da bir şey yok. Acaba çok dikkat de etmem gerekiyor mu ya? Her şeye. Ya mesela buraya buraya baktık. Yok burada bir şey. Şurada çöp var mıydı lan burada? Kesin vardı ya. Korkmayayım ne olur. Ne oluyor? Gelme. Gelme. Aa! Aa! Git ne olur. <laughs> Ama basmıştım, basmıştım.
Yapmıştım, yapmıştım. Yapıyordum, yapıyordum.
Basmıştım. Şerefsizler. Şerefsizler. Yeter artık.
Bak bir de kapıya bakalım. Bir de kim varmış? Allah'ım gene korktum ya. Of. Adam gene öldük ya. Niye ki? Ya niye ama niye ya? Allah Allah. Allah Allah. Ne güzel yedinci güne kadar gelmiştim ben. Ya bir kere korktum ya. Oradan sonra gitti, ben şu an akıl sağlığımı kaybettim yani. Etrafta hiçbir şey yok. Kaybediyorum. Sebep ne? Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Fotoğraflar normal. Televizyon normal. Buraların hepsi normal. Umarım tuvalet de normal. Allah'ım ya Rabbim, nereden geliyor bu sesler bana ya? Işık sesi sanırım. İyi, çok çirkinsin. Ama açacağız galiba. Baksanıza her şey normal gibi. Saat falan her şey normal yani. Ya ne olur ölmeyeyim ya. Ne olur. Allah'ım gene öldüm ya. Of. Ama ne kaçırıyorum ya? Çok mu detaylı acaba? Dik bakmam lazım.
Buralar normal gibi. Hayır. Teşekkürler. Geçti mi? Geçmedi. İlaç. Oh şükür. Bakın klozetler bu yüzden kontrol edilmeli. Görüyorsunuz. Ne oluyor? Şurada bir şey mi var? Sanki bir korkunç bir şey var gibi sanki. Bu ne abi? Merhaba. Aa! Evet, ben niye gerizekalıyım ki acaba? E bir de bu ne biçim bir jumpscare'di ya? Üf. Gene döndük başa, Allah kahretmesin. Yani artık bir, bu, bu sefer bitiremezsem kapatacağım videoyu, gideceğim. Yeter artık. Ben böyle saçma sapan şeyler oynamak zorunda mıyım? Aa! Aa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Yok artık, yok artık, yok artık, yok artık. Abi altıma yaptım abi. Yani tam da üstüne geldi. Ben böyle saçma sapan şeyler yapmak zorunda mıyım? Değilsin. Niye video çekiyorsun o zaman dediğinizi duyar gibiyim. Size ne ya? İstediğim gibi çekerim ya. Bunlar normal. Her şey normal. Işığı da çekelim. Baktık kopmadı. Okey. Devam. Burada kol bacak bir şey var mı? Yok. Ses ne? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Burada da bir şey yok. Buralarda okey. Yani kap ananın nikahıymış kardeşim. Sağ ol. Aa! Ne oldu ya? Öldüm zannettim. Gitti mi? Normale mi döndü? Normale döndü. Kapıyı açacağız o zaman. Ne olur ölmeyeyim. Oh tipiniz. Şaka yaptım arkadaşlar. Sabahtan beri ölüyorum da fark ettiğiniz üzere. Ya bebek nereden geldi jumpscare attı bana? Allah'ım ya. Okey. Bö. Biraz da biz de onları korkutalım ya. Ne bu böyle ya? Ya ne olur. Bir şey çıkmasın be. Ama bir şey çıkmayınca da ölüyorum. Öyle bir sıkıntı var. Çünkü de görmüyorum. Ya bir şey olmadığını zannediyorum daha doğrusu. Şu arkam, arkam dönük gitsem oraya. Bu ne? Buranın ışığı niye açık?
Bir bokluk olduğu belliydi burada zaten. İçiyorum. İçtim. Geçtik çok şükür. Orada ne oldu öyle? Bana bakmadığımda mı hareket ediyordu acaba? Ananı tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Git! Aa! Aa! Ya ben oynamıyorum.